RecepTayyipErdoğan, 26 Şubat 1954'te İstanbul'un Kasımpaşa semtinde doğdu. Babası Ahmet Erdoğan, Güneysu'dan İstanbul'a göç etmiş bir vapur kaptanıydı. Annesi Tenzile Erdoğan ise ev hanımıydı. 5 çocuklu bir ailede büyüyen Erdoğan, mütevazı bir çocukluk geçirdi. Siyasi kariyeri, gençlikte Milli Görüş Hareketi ile başladı. 1994'te İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, 2003 ila 2014'te Başbakan, 2014'ten itibaren ise Cumhurbaşkanı oldu. Türkiye'nin en uzun süre görev yapan liderlerinden biri olarak tanınır. Erdoğan'ın AileHayatı, siyasi yaşamıyla paralel bir önem taşır. 1978'de MSP etkinliklerinde tanıştığı Emine Gülbaran ile evlendi. EmineErdoğan, Kadınlar Derneği'nde aktif bir isimdi. Sakin ve kararlı yapısıyla tanınır. Çiftin 4 çocuğu oldu: AhmetBurak, NecmettinBilal, Esra ve Sümeyye. Emine Hanım, eşinin siyasi yolculuğunda hep yanında yer aldı. Sıfır atık gibi projelerle sosyal alanda etkili oldu. Ancak başörtüsü, Cumhurbaşkanlığı döneminde tartışma konusu yapıldı. AhmetBurak 1979 iş insanıdır. Düşük profilli bir hayat sürer. NecmettinBilal 1981 eğitimini ABD'de tamamladı. İş dünyasında aktif ve BeratAlbayrak ile ortak projeleriyle bilindi. Esra 1983 BeratAlbayrak ile evli. 4 çocuk annesi. Berat, 2015 ila 2021 arasında Hazine ve Maliye Bakanı olarak görev yaptı. Sümeyye 1985, Kadem'in kurucularından. Eğitimli ve sosyal meselelere duyarlı bir isim. ErdoğanAilesi, siyasi başarıların yanı sıra eleştirilere de maruz kaldı. Mal varlığı, nepotizm iddiaları ve çocuklarının iş bağlantıları sıkça gündeme geldi. Yine de Erdoğan'ın aile değerlerine vurgusu, halk nezdinde destek buldu. Aile, Türk siyasetinde hem bir güç hem de tartışma unsuru olarak yer alıyor.